Düşey düzlemde iplerle asılı olan X Y cisimleri aralarında bir elektromıknatıs üzerinde K anahtarı ile açık iken şekil birdeki gibi dengededir. Şekil birde anahtar kapalı olmadığı için elektromıknatıs elektromıknatıs gibi davranmaz. Yani mıknatıs gibi davranmaz daha doğrusu. Anahtarı kapattığım zaman mıknatıs gibi davranacak. Yani eğer yanında mıknatıs varsa ya itecek ya çekecek. Bunu bir değerlendireceğiz. Şimdi burada yargılar vermiş. bir ve ikide X mıknatıstır, Y mıknatıstır. üçte mıknatısın A ucu S kutuplu bir mıknatıs gibi davranır demiş. Önce burayı halledebilmek için sağ el kuralını anlatayım ben. Şu anahtarı kapattığımızda, anahtarı kapattığımızda şu artıdan çıkan akım, akım buradan çıktı I akımı. Şuradan şöyle dolanacak. Şöyle hop. Önce arka taraftan dolandı. Şurada aşağı inecek. Aşağı inecek, aşağı inecek, aşağı inecek. Şöyle. Şimdi kural şuydu. Bobini avucumun içine alıyorduk. Dört parmak akımı, baş parmak manyetik alanın yönünü gösterecekti. Akımlar aşağı doğru olduğu için ben bobini avucumun içine aldığımda şöyle akımları aşağı yönlü gösterecek şu parmaklarım. Baş parmağım da N kutbunu gösterecek. O zaman bu elektromıknatısın sağ tarafı N kutbu gibi, bu taraf N kutbu gibi, sol tarafta S kutbu gibi davranır. N kutbu, S kutbu diyeyim. Bize ne demiş? Elektromıknatısın A ucu S kutbu gibi davranır demiş. Zaten sen de bunu bulmuşsun. Burada sıkıntı yok. Gayet güzel. Tebrik ederim. Ee, şimdi X cismi mıknatıstır demiş. Şimdi X cismi bir demir de olabilir. Çünkü hani mıknatıs demiri de çeker. Ya da şu da olabilir. X cismi bir e, sağ tarafı N kutbu olan, sol tarafı S kutbu olan bir mıknatıs da olabilir. S neyi çeker? X cismi mıknatıs da olabilir ama demir de olabilir. Demir de olsa da çeker. Dolayısıyla X mıknatıs veya demir garanti değil. Ama Y'ye geldiğimde N kutbu Y'yi itmiş. O zaman buradaki şu cismimiz sol tarafı N kutbu, sağ tarafı S kutbu olan bir mıknatıstır ki N N'i itsin. Hiçbir zaman mıknatıs demiri itmez. Dolayısıyla mıknatısın ittiği kişi mutlaka mıknatıstır. Ama demiri N kutbu da çeker, S kutbu da çeker. Yani Y'nin demir olma ihtimali yok. Çünkü mıknatısın N kutbu ittiğine göre demek ki sol tarafı N kutuplu olan bir mıknatıs bu. Y mıknatıstır demiş. Bu da doğru. Dolayısıyla burada da cevabımız iki ve üç olur. X mıknatıs olabilir, demir de olabilir. Niye çekiliyor? Çünkü mıknatıs demiri de çeker, mıknatıs da çeker. Ama Y itiliyor. İtiliyorsa kesinlikle mıknatıstır diyoruz.